Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Limbo'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben tam olarak bir şey bulamadım ama aklıma bir fikir geldi. Çünkü oyunda bazı şeyler oluyor ya, işe yaramıyor. Şimdi o işe yaramayan şeyleri bulup kullan. Aha, mesela şurası kırık gözüküyor. Orada, orası mesela işe yaramıyor ya. Iıı, düşüyordum. Ha. Şimdi bu ağaçla biz geçebiliriz. Böyle. Geçtikten sonra bakalım şimdi neyle karşılaşacağız. Yukarıda gördüğünüz gibi bir kapan var. Aa, o ne lan? O ne oğlum? Bu. Ya ben ne yapacağım? Aa. Oha. E ben ne yapacağım ya? Ya ben ne yapacağım? Aa! Oradaki şeyin düştüğünü bana niye kimse söylemiyor arkadaşım? Bu nedir ya? Ha, seni ben bir alayım.
Dur. Aa, abi ya. Bu oyunda hiç iyi değildim. Hiç iyi değilim. Ah, şimdi. Şimdi içsek bizim için daha iyi olur. Bak ya. Aha. Elini koparttım şerefsizin. Aha, diğeri de koptu. Ne oldu? Ne oldu? O da koptu. O da koptu. O da koptu. Dirarayrariririroy. Oh be! dört dakikada anca geçebildik arkadaş. Bu nedir ya? Niye bu kadar zorlaştırdınız oyunu, ben anlamıyorum ki. Acaba diyorum brightness'ı biraz arttırsak mı? Çünkü ben korkmaya başladım. Buradan niye yavaş geçiyoruz? Aa. Ne yapıyor oğlum bu bize? Öldük mü biz şimdi? Bu ne la? Aa. Geri zekalı. Vallahi bizim bu oğlan geri zekalı ya.
Şuradan atlayamayan tek malsın ya. Hah. Yapacağın iş şuydu ya. Oh yoruldum, yemin ediyorum yordu beni ya. Atla atla atla. Şu örümcek var ya bize. Oh. Ya var arkadaş. Bu ne ya? Şuradan gidelim. Atlayacağım bu sefer. Unutmadım. Unutmadım. Unutmayacağım. Dertlerimle. Aa! Oğlum niye söylemiyorsunuz onu böyle kafamıza? Çok sinir bozucu ya. Ya arkadaş biz niye böyle ölmüyoruz? Nefessizlikten ölür insan. Aa, o kaya mıymış o? Kayanın ta... Kayaymış o. Bilmiyorum ki kaya oldu. Hadi hacı. Ha bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Paper Please de gelecek. Gerçi bilmiyor da olabilirsiniz. Bu videoyu ne zaman yükleyeceğim ben de bilmiyorum. Paper Please diye bir oyun daha var. Onu da oynayacağım. Derken bizimki geliyor hacı. Gelme Allah peygamber gelme. Lütfen yalvarırım gelme, gelme, gelme buraya, gelme, gelme buraya, gelme. Aha kurtulduk. Kaç hacı kaç. Kaç kalk kaç. Kaç kalk. Kafasında hala tüy var ya malın. O ne la? İnsan mı lan? Aa. Arkadaş. Aa! Tövbe estağfurullah ya. Psikopat oyun ya. Vallahi oyun psikopat ya. Koş koş koş. Koş Hatice. Bu ne la, altta farklı bir yer, üstte farklı bir yer gözüküyor.
Ah! Bu ne ya? Vallahi kafayı yiyeceğim arkadaş. Ah! Ah! Oha lan. Oha, öldüm mü? Bana dokunmadı bile lan. Nasıl öldüm? Ya vallahi ben malım ya. O kadar or- orayı da geçtim. Geçtikten sonra ölünür mü ya? Şuraya geçtikten sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Sonuçta on dakika oldu. Ya da on beş dakikada da mı bitirsek? Şu an iyi gidiyoruz. Diğer şeyde bir kere öldü mü hemen video tık bitireceğim de o ne? O robot lan o. Ya ben hay ben senin ta ya arkadaşım. La bir dur. Ha. Ha, oradaki şerefsiz yapıyormuş onu. Gel sen buraya gel. İnsan değildir kesin o. Oha, anladım.
Başka geliyor mu? Oh. O şerefsizler var ya, o şerefsizler. Niye bizi öldürmeye çalışıyorsunuz lan? Geliyorum oraya, geliyorum. Dur geliyorum ben, geliyorum. Yine aynı şey, ölmüş. Şerefsizlere bak, öldürüyorlar la beni hep. Sefer ne öldürürsünüz? Dur. on beş dakika olmak üzere zaten. Oh, bu sefer de diğeri öldürdü. Böyle saçmalık olur mu ya? Ne oldu? İkisi de öldüremedi. Ne oldu? Aşağı düşsek ölür müyüz ya? Ölürmüşüz. Ölürmüşüz, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna gelelim. Burada kaldık en son. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Güle güle arkadaşlar.